Değerli arkadaşlarım merhabalar, Baba Dersler'e hoş geldiniz. Şimdi sizlere 3-4-5 yayınlarından güzel mi güzel bir logaritmik denklem sorusu çözeceğim. Sorumuz gayet güzel. Logaritmik denklemi yani logaritmanın özelliklerinin çoğunu kullandığım ÖSYM tadında biraz zor denilebilecek bir soru arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden sorumuzu okumaya ve çözmeye başlıyorum. Logaritma 2 tabanında x eşittir logaritma 4 tabanında x çarpı logaritma x tabanında y olduğuna göre logaritma x tabanında xy artı logaritma y tabanında xy ifadesinin eşitliği kaçtır? Arkadaşlar öncelikle şurayı bir düzenleyeyim. Şu x çarpı y'leri var ya, onları bir açayım ben bakayım. Taban aynıysa ben bunları toplama şeklinde yazabiliyordum. Logaritma x tabanında x artı logaritma x tabanında y artı logaritma y tabanında x artı logaritma y tabanında y. Şimdi logaritma x tabanında x 1 yapar. Logaritma y tabanında y de 1 yapar. İkisini toplarsam 2 yapar. 2 artı logaritma x tabanında y artı logaritma y tabanında x gelir. Arkadaşlar şurayı yanlış yazmışım. Hemen düzeltiyorum. Şurası ne gelmişti? Y tabanında x gelmişti. Heh, tamam. Şimdi benden bunu istiyor. Bu nedir? Şimdi yukarıyı düzenleyeyim arkadaşlar. Şöyle alayım burayı. Yukarıyı düzenleyeyim. Şimdi logaritma 2 tabanında x, logaritma 4 tabanında x, logaritma x tabanında y. Bana ne lazım? Logaritma x tabanında y ya da logaritma y tabanında x lazım. O halde ben bu logaritma x tabanında y'yi ne yapmak istiyorum arkadaşlar? Yalnız bırakmak istiyorum. Her iki tarafı logaritma 4 tabanında x'e böleyim. Logaritma 2 tabanda x bölü logaritma 4 tabanda x eşittir. Logaritma 4 tabanda x çarpı logaritma x tabanda y bölü logaritma 4 tabanında x. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Bunlar birbirini götürdü. Şimdi şurada bir düzenleme yapayım. Logaritma 4 tabanında x payda kısmında ya, paya geçerken ne oluyor? 4 ve x kendi arasında yer değiştiriyor değil mi? Öyle bir özelliğimiz var logaritmada. O halde şöyle olur. Logaritma 2 tabanında x çarpı logaritma x tabanında 4 olur. Eşittir logaritma x tabanında y'ye eşitmiş. Şimdi arkadaşlar çarpı durumunda şu alt kısım, alt tabanlar var ya, kendi arasında yer değiştirebiliyor. Öyle bir özelliğimiz daha var. Yani logaritma x tabanında x çarpı logaritma 2 tabanında 4. Değil mi? Kendi arasında yer değiştirdim. Eşittir logaritma x tabanında y olur. Bakın logaritma x tabanında x nedir? 1'dir. 1 çarpı logaritma 2 tabanında 4. Yani logaritma 2 tabanında 4 eşittir. Logaritma x tabanında y ise x'imiz 2, y'mizi 4 olarak buldum. X eşittir 2, y eşittir 4.
Şimdi ne istiyor bu adam bende? 2 artı logaritma x tabanında y, yani logaritma 2 tabanında 4 artı logaritma 4 tabanında 2. Nedir arkadaşlar? Eşittir. 2 tabanında 4'ü düzenliyorum. 2 artı logaritma 2 tabanında 2'nin karesi artı bu adamda logaritma 2'nin karesi tabanında 2 olur değil mi? Arkadaşlar şuradaki 2'yi ve buradaki 2'yi başa alırım. Buradaki 2 2 diye, buradaki 2 de 1 bölü 2 diye başa alınır. 2 artı 2'yi başa aldığım zaman 2 çarpı logaritma 2 tabanında 2'den 2 gelir. Artı buradaki 2'yi 1 bölü 2 diye başa alırım. 1 bölü 2 çarpı logaritma 2 tabanında 2'den 1 bölü 2 gelir. Eşittir. 2 artı 2'den 4. 4 artı 1 bölü 2. 2 kere 4 8. 1 daha 9. 9 bölü 2 sorumun cevabı olur. Cevabımız Edirne. Arkadaşlar umarım çözümüm açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.